Gerçekten o eski harabe, o eski harabe evlerin yerine şimdi yeni, daha konforlu evler getirdik. Evet, evet, gördüğünüz ev yeni, yepyeni, yepyeni onların evi. Yani Jackie ailesinin evi. Evet, çıkın. Görüyorsunuz. Canlarım, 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 yavrularım, yavrularım, yavrularım. Ne kadar da seviniyorlar, ileri gidiyor. Ne kadar da seviniyorlar. İşte mutlu aile tablosu. Mutlu aile tablosu.
En çok mutfağımı beğendim. Çünkü çok kullanışlı. Allah sizden razı olsun Uğur Bey. Çocukların odasını çok beğendim. Çocukların diğer odaları da çok süper, harika. Çok gaz olmuş. Bu kadar yani. Evin her tarafı mükemmel yani. Çok
Tuvaletimi beğendim. Çok güzel, rahat sıçabiliyorum. Öbür evdeki, yani yıkılan evde tuvalet kötüydü yani. Sinekler vardı. Burada hiç yok. Çok güzel bir tuvalet.
Peki, beğendiniz mi evinizi? Yeni.
Ben hiçbir yeri beğenmedim. Çok masraflı bir ev. Eski ev bu kadar masraflı değildi. Kötüydü, harabe gibiydi ama bu kadar masraflı değildi. Ben bu evi hiç beğenmedim. Allah belanızı versin. O kadar masrafı bize verdiniz. Ben o masrafı nasıl ödeyebilirim?
Yani ben çocukların sevinmesine ben sevindim.
Eşşoğlu eşek.
Ben çocukların o Uğur abi, Uğur abi, Uğur abi diye çınladıklarına ben sevindim. Yani inanın ki süper bir yani ortam, süper atmosferdi benim için. Yani sevindiler garibanlar. Şu harabe, yıkık, ölmüş ev değil de yerine villa. Düşünebiliyor musunuz? Villa. Kocaman, kocaman villa. Nasıl bir duygu değil mi?
Al şalım yeşil şalım da dünyayı dolaşalım. Al şalım yeşil şalım da dünyayı dolaşalım. Sen yağmur ol ben bulut, sen yağmur ol ben bulut. Maçkada buluşalım, Maçkada bulut. Sen yağmur ol ben bulut, sen yağmur ol ben bulut. Maçkada buluşalım, Maçkada bulut.